Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 25 Temmuz 2020 günlerden cumartesi, saatlerimiz 20.19'u gösteriyor. Yarın 26 Temmuz 2020 günlerden pazar. Öncelikle bütün arkadaşlarıma hayırlı pazarlar dilerim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir pazar günü dilerim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun. Umarım yeni günde çok büyük ikramiye imza atarız. Umarım yeni günde şanslı kalemleri buluruz sevgili yarışseverler. Arkadaşlar yarın 26 Temmuz 2020 Pazar günü gündüz programı İstanbul'da koşulacak 9 koşuluk programla start alıyordu. Burada birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimiz olacak sırasıyla. Yine akşam yarışları Adana Yeşilova Hipodromu'nda koşulacak 11 koşuluk güzel bir programla devam edecek. Burada da sırasıyla Adana 1. ve Adana 2. altılı ganyan analizlerimizi vereceğiz. İstanbul at yarışları analizimizin ardından Adana 1. ve Adana 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım sevgili yarışseverler diyerek ben analizlerime geçiyorum. İstanbul 1. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. 26 Temmuz 2020 İstanbul at yarışları 1. altılı ganyan programın 1. koşusuyla başlayacak. 3 yaşlı Arapların 1200 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 3 yarışı altılı ganyanın ilk ayağı. Burada özellikle Devzade torunu bir safkan var. Sayın Beşir Kaya'ya ait Uçanoğlu temsilcisi 4 numaralı Kınalı Sultan. Çok güzel eşkalini beğendiğim bir isim. Sayın Beşir Kaya'ya ait bugün Selim Kaya idaresinde piste çıkacak. 4 numaralı, pardon arkadaşlar 9 dedim, 4 numaralı Kınalı Sultan bugün Selim Kaya idaresinde birinci şanslı safkanım olacak. Yine 2 numaralı Kubilay Bey ilk koşmuş olduğu ve kazanmış olduğu koşuda çok dikkatimi çekti. Sayın Şafak Dil'e ait Altaha temsilcisi Albatur torunu 2 numaralı Kubilay Bey de bugün Gökhan Kocakaya idaresinde etkili olacak bir safkandır. 4 numaralı Kınalı Sultan'a ilk rakip olacak isimdir. Yine 1 numaralı İbiş Bey. Bu safkan kum yarışlarda koşmuş olsa da eşkalini çok beğendim. Yapısının ciğerini çok beğendim. Bugün çime gideceğim aksiyonları vardı bu safkanda. Gökhan Bektaş idaresinde ben 1 numara İbiş Bey'i de 3. şanslı isim olarak öneririm. Yine son yarışını güzel bir birincilik elde eden bugün Hişman Çizik idaresinde piste çıkacak Ateş Topu temsilcisi 3 numaralı Yalaz Topu isimli safkanı da yarışsever arkadaşlarıma ilk 4 safkan içerisinde öneririm. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 4 yarışı, dişlere mahsus bir yarış, güzel bir yarış arkadaşlar. Arkadaşlar analizlerime geçmeden önce sizlere bir şey rica edeceğim. Özellikle yabancı yarış oynayan arkadaşlarım varsa çok sevdiğim bir Arkadaşım, kardeşim var. İsmet arkadaşımız. İrlanda'da yaşıyor kendisi. Tilki Altılı diye bir YouTube sitesi var. Program sonunda buraya logo koyacağım arkadaşlar. Tıklarsanız özellikle geçtiğimiz haftalarda onlarca altılı buldu. Yabancı yarış takip ediyorsanız İsmet arkadaşımızın kanalına abone olun. Kanalın ismi YouTube'da Tilki Altılı diye. Program sonunda zaten buraya logo koyuyorum. O logoya tıklarsanız İsmet arkadaşımızın YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Bütün arkadaşlarıma tavsiye ederim. Gerçekten ardı ardına güzel altılılar buldu İsmet arkadaşımız. Ve bizim videolarımıza, bu kanalımıza da beğeni atarsanız, like atarsanız, aynı zamanda abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek verirseniz hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Ayrıca at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz hepinize minnettar kalırım arkadaşlar diyerek altıganın ikinci ayağına geçiyorum. 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 4 yarışı dişlere mahsus yarışta banko bir isimle devam edeceğim. Özellikle formunu çok beğendiğim kaliteli safkan Sayın Gökhan İnce'ye ait Kaneko temsilcisi bir numara Ayza son yarışında son 50 metresini, son aksiyonlarını izlemenizi istiyorum. Gerçekten çok etkili bir sprint yaptı. Çok etkili bir beden dili sergiledi. Çok etkili bir ciğer yapısına sahip. Ben bugün Ayhan Kurşun idaresinde yine yarışa çıkacak. Safkan'ı çok iyi tanıyor Ayhan Kurşun arkadaşımız. Bir numaralı Ayza'nın bu rakiplerini sonlarda yapacağı ataklarla ekarte edeceğini, geçeceğini düşünüyorum ve Altıgan ikinci ayağında bir numara Ayza isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum ilk altılılarda. Ve birinci altının üçüncü ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1600 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 5 yarışı. Arkadaşlar burada <laughs> gerçekten esasen zor bir yarış ama şöyle izah edeceğim sizlere. Özellikle son iki koşusunda ardı ardına çok başarılı yarışlar koşan yine Kaneko temsilcisi bir numara Kaneko'nun oldu. Sırasıyla kısa vade 9 ve grup 3 yarışlarda start aldı ve çok etkili yarışlar çıkardı. Ben bugün şartlı 5 yarışta bir numara Kaneko'nun oğlunu bir adım önde görüyorum. Etkili koşmasını bekliyorum. Gerçekten çok güzel beden dili sergileyen bir safkan. Yine 2 numara Stillman. Bu safkan da özellikle bir önceki koşuda, çim yarışta, kısa vade 8 yarışta 1600'ü 1.35 üzerinde koştuğu yarışta Varnezia, arkası Quentevolte, arkası Stillman yarışı çok dikkat çekiciydi. Bugün bu safkana Gökhan Kocakaya arkadaşımız biniyor. Bu safkanda dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak veriyorum. Bu iki safkanı buraya tercihleyebilirsiniz. Bu iki safkan dışına çıkarsa yine Halis Kartaş idaresinde piste çıkacak 5 numaralı Prokopi, kaliteli bir safkan, özellikle çim sentetik ayırmadan koşabilen bir isim. Bugün üçüncü şanslı safkanım olacak. Yine sürpriz eden arkadaşlarıma 3 numaralı Kereme ile Çelik ailesine ait bir safkan. Bugün Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak ve 6 numaralı Snow Girl isimli safkanları sırasıyla değerlendirebilirsiniz bombada. Ve birinci altının dördüncü ayağı. 4 yukarı yaşlı Arapların 1900 mesafe çim pistte koşulacak handikap 21 yarışta devam edecek. Esasen programa ilk baktığımda bir bankom var dedim ama Altıgan'ın ikinci ayağını tercih dedim banko olarak. Ben Altıgan'ın dördüncü ayağında son yarışında da sizlere banko isim olarak verdiğim, kalitesine çok inandığım bir safkan, özellikle ilk yarışında bile, İlk yarışından beri sizlere tek verdiğim bir safkan var. Sayın Elif Kaya'ya ait Göktekin temsilcisi Hürbatur torunu 3 numara Charlo. Bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. Son yarışta aslında çok güzel koştu. Sonlarda etkili geldi ama 62 kilo sikleti vardı. Biraz sikletten etkilendi arkadaşlar. Bugün 60,5 kilo sikleti var. Ciddi rakipleri de ondan daha ağır. 62 kiloyla koşuyor 1 numara Sülümbike. Bugün 3 numara Charlo esasen ufak oynayan arkadaşlarım banko olarak yazabilir diye düşünüyorum. İçimdeki ses gerçekten 3 numara Charlo'nun uzun çim yarışlarında başarılı olacağını söylüyor. Bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 1 numaralı Sülümbike son yarışında özellikle bugün 62 kilo olmasına rağmen son yarışında özellikle sonlarda göstermiş olduğu o atraksiyon, o sprint, o saldırışı çok kayda değerdi. Anne tarafından Romali yani Alpağın tayı, Alpak çok kısa sprintler yapabilen bir isimdi. Baba Kayızber tartışmasız isim. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde 1 numara Sülümbike tecrübeli jokey Gökhan Kocakaya idaresinde etkili olacak ikinci şanslı safkanımdır. Yine 11 numara Lizardon. Bugün çok 50 kilolu start alıyor. Kilo siklet avantajı var. Belki bu grup biraz sert gelecek ama ben siklet avantajını değerlendirebilir diyorum. Özellikle son zamanların başarılı arkadaşlarımızdan Sercan Tırpan idaresinde piste çıkacak. Bugün 11 numara Lizardon'u ben sürprizde 3. şanslı isim olarak değerlendiriyorum. Yine Halis Kartaş idaresinde piste çıkacak 5 numaralı Azant, bir Caş torunu, bir Tamarinoğlu temsilcisi. Gününde ise bu rakiplerine boğuşacak kapasitede bir safkan. Bugün yine 4. şanslı isim olarak değerlendirilebilir. Yine 8 numaralı Taşralı ve 2 numaralı Ege'nin Aslanı bu koşuda yine kuponlarda bulunması gereken isimlerden diyorum ve birinci altının 5. ayağına geçiyorum. 3 yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Burada da özellikle yine ilk baktığımda tek yazmak istediğim bir safkan geldi. Özellikle son yarışını, son 50 metresini izlediğim zaman içimden tek atmak gelen bir safkan var. Lionheart temsilcisi 10 numara Lestinaz. Son yarışında dördüncülüğünde çok akışlıydı. Çok beğenimi kazandı. Yine Tolga Yıldız biniyordu. İlk yarışında olduğu gibi ikinci yarışında da o binmişti. Ben 10 numaralı Neslinaz isimli safkanı bugün Tolga Yıldız idaresinde birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yarışta kazanmasını bekliyorum esasen. Yine 13 numara Red Channel.
Son yarışında gerçekten çok etkili bir yarış çıkardı. Sonlara kadar yarışı kazandı dedik ama sonlarda yarışı kaybetti. Rakibi karşısında yapabileceği çok da bir şey yoktu. Çünkü Ayçiçeği isimli safkan sonlarda bir tank gibi geldi. Tank gibi geçti rakibini. Ben bugün yine 12, 13 numaralı Red Channel isimli safkanı bu grupta etkili olmasını bekliyorum. Yine 9 numaralı Mystic Star. Safkan da çok etkili, çok güzel bir yarış çıkardı. Özellikle son yarışını izlediğimde Safkan'a hayran kaldım. Müslüm Çelik idaresinde çıkmıştı o yarışa. Evet arkadaşlar, bu yarışta da 9 numara Mystic Star Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak. Son yarışında da yine sonlara kadar etkili bir yarış çıkardı. Benim 3. şanslı safkanım olacak. Yine 8 numaralı Miss Yasmin isimli safkan. 5. geldi yarışta. Çok beğenimi kazandı. Bugün Ali Kaçmaz idaresinde benim 4. şanslı safkanım olacak. 2 safkan daha vereceğim. 18 numaralı Via Veneto ve 15 numaralı Titanium isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneririm. Yine yer olan arkadaşlarım 5 numaralı Golden Wings isimli safkanı günün bombası olarak değerlendirebilirler. Ve altılı ganyanın son ayağına geçiyoruz birinci altılılarda. Altılı ganyanın son ayağı arkadaşlar 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe sentetik pistte koşulacak grup 3 yarışı Nail Avunduk adına düzenlenmiş bir koşu, kupalı bir yarış. Burada da özellikle kalite kalitedir diyoruz. Özellikle Deniz Yıldız'la özdeşleşen, 9 yaşına gelmesine rağmen koştukça pişen bir safkan, koştukça kas olan bir safkan, Sayın Erdal Öztürk'e ait Dilayda'nın temsilcisi, Yalaz'ın temsilcisi, Kalamış'ın torunu 1 numaralı Aşemez. Deniz Yıldız özellikle safkanı çok iyi tanıyor. Çok bindi bu safkana. Bugün sentetik pistte bu rakiplerini geçebilir. Buraya yine tercihen tek yazılabilecek isim olarak görüyorum 1 numara Aşemez'i. Yine 2 numara Batman Aslanı özellikle son yarışında formda olduğunu kanıtladı. Gününde olursa 1 numara Aşemez'de kötü koşarsa ilk rakip olarak düşünülebilecek isimdir 2 numaralı Batman Aslanı. 1-2'nin dışına çıkarsa arkadaşlar burası, ben 10 numara Baba İsmail özellikle bugün Halis Karataş idaresinde piste çıkacak. Bu safkan bir Balıkan temsilcisi, bir Dayı Bey torunu. Çok güzel bir orijin var bu safkanda. Çok güzel bir pedigri var. Sayın Adnan Gelen'e ait 10 numaralı Baba İsmail'de bugün benim 3. şanslı safkanım olacak. Yine 8 numaralı Düşlem, özellikle Kaya ailesine ait bir safkan, bir turbo temsilcisi Edo Tayı, yani Evren 1'e dayanan bir anne kanatlı var. Selim Kaya idaresinde kendi safkanlarıyla bu yarışa katılacak. Aynı zamanda 5 numaralı Gümüş Kesen'le de ekürü olarak çıkacak bugün yarışa. Bu safkandan da bugün bir bomba bekleyebiliriz arkadaşlar. Yani buraya ya bir Aşemez tek yazabiliriz ya da 1-10 ya da 1-10-2-8 şeklinde 1-10-8 <clears throat> pardon arkadaşlar 1-10 2 8 1 1 2 8 10 şeklinde değerlendirebiliriz arkadaşlar. Kusura bakmayın, yanlış söyledim. Ya bir tek arkadaşlar, ya 1 2 ya da 1 2 18. Evet, sıralamaya şaşırdım. Özür dilerim arkadaşlar, yoruldum arka arkaya böyle konuşmaktan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu program sonunda buradaki çıkacak logoya tıklarsanız yabancı yarış oynuyorsanız özellikle tavsiye ederim. Tilki Altılı. Çok güzel bir YouTube kanalı. Geçmiş yarışları izleyebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Tutturduğu altılılara bakabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok başarılı kendisi. Buradan İsmet arkadaşıma da İrlanda'ya da selamlarımı gönderiyorum. Kendisi İrlanda'da atların içinde arkadaşlar, mutlaka YouTube kanalına abone olun diyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.